Hazreti Ömer'in bir rahibin durumuna ağlaması. Hazreti Ömer bir rahibin yanından geçerken durdu ve rahibi çağırdı. Ona bu müminlerin emiridir denilince rahip kilisesinden çıktı. Hazreti Ömer hastalanmış, benzi beti kaçmış, yorgun, dünyayı terk etmiş bir kişiyle karşılaştı. Onu gördüğünde Hazreti Ömer ağladı. Hazreti Ömer'e onun Hristiyan olduğunu, onun için niçin ağladığını hatırlatan bir kişiye, bunu biliyorum fakat ona acıdım ve Cenab-ı Hakk'ın Gâşiye suresinin üç ve dördüncü ayetlerini hatırladım. Onun yorgunluğuna, bitkinliğine rağmen ateşe girecek oluşuna acıdım, dedi.